Günaydın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arılar çalışmaya kalkmış. Maşallah.
Tamam.
Hadi bakalım bir küçücük tur. Oh. Kuş sesleri. Oh ne güzel güneş doğmuş sabah sabah maşallah. Vallahi pek de erken kalkmıyoruz ama biraz bu güneş erken gibi geliyor. Oh Sparta gülüne bak maşallah. Mis gibi de bahçeyi kokutuyor. Her hafta değişik değişik çiçekler bahçede. Komşum da sağ olsun çok özeniyor. Allah ona da versin.
Ve neredesin sen?
Aslan Efendi gel buraya gel. Gel bak, ben sabahleyin sürprizim var. Ben burada daha önceki videolarda küllen şey ekmiştim ya. Turp kül döktüm.
Evet.
Onların başarısını göstermek istiyorum arkadaşlara. Maşallah çok iştahlılar. Bak. Bu bizde ay turbu. Neden ay turbu? Bir ayda olduğu için değil mi? 40 günde yeniyor.
Evet.
Daha <clears throat> hepsi olmamış ama başlamışlar bak. Sabahleyin bir tane sana bir tane bana.
Vardır daha vardır.
Var mıdır da? Bir daha bakayım. Hadi sana iki olsun, ben çok sevmiyorum zaten. Biraz daha büyüyecekler. Bu arada bütün bahçede kolaçan ettim. Dereotu topladım, maydanoz topladım. Semiz topladım. Rokalar mis gibi çıtır çıtır. Bir tas salatalık topladım seradan. Şimdi çay da demleniyor.
Kahvaltı hazır.
Haydi bakalım kahvaltıya. Şöyle arkadaşlar. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Bu mevsimi seviyor. Koca sıcakları sevmiyor.
Ay seni şımarık seni. Seni şımarık seni. Aslan Efendi, şimdi ne iş yapıyoruz? Şimdi kahvaltıdan sonra
Kahvaltı et. Benim işim var.
senin işin ayrı var, benim işim de ayrı var. Peyniri salamuraya koyacağım. Arkadaşlarla onu paylaşacağım. Tüm püf noktalarını. Güzellik. Sabahleyin köyde hayat var. Gerçi koca gün hayat var da hele sabahleyin çok büyük huzur var. Horoz sesi, kuş sesi. 12 litre sütten mayaladığım peynir 2 gün bekledi. Tuzladım. 3 kaşık tuz atmıştım. 12 litre sütü bir kapak mayayla mayalamıştım. 34,5-35 derece sıcaklığında. Tam yağlı sütten. Şimdi salamuraya koyuyorum. Bakalım 12 litrede ne kadar sütüm, peynirim çıktı diye soruyor arkadaşlar. Bugün onu kesin tartıyorum. İlk önce kavanozumu tartıyorum. Şimdi dolduruyorum kavanozu. Böyle. Evet, kavanozu doldurduk. Şimdi tartıyoruz. 2,5 litre.
3 kilo 260 gram.
Burada da var 200 gram. Yani kaç? 3 kilo 260 gram. Yani 2,5 kilo civarında.
3. Evet.
Salamuramı da arkadaşlar 7 bardak suya 1 bardak tuz koydum. 1 kaşık da şeker koydum. Suyu kaynattım, soğuttum. Şöyle üzerine koyuyorum. Yumurtayla da yapabilirsiniz salamurayı. Ama ben böyle çok bu ölçü iyi geliyor benim peynirime. Sonra da böyle sıkı sıkı sarıyoruz. O birkaç gün böyle taşma yapacak mutlaka. Hiç korkmayın, bir şey olmaz. Fermente olduğu için öyle oluyor. Tenekelerde de fermente oluyor ama şişiyor, onların havasını alıyorlar vesaire. Böyle daha sağlıklı oluyor. Bizlere afiyet olsun. Yapacaklara da kolay gelsin.
Köyde iş bitmez arkadaşlar. Bugün de burada sırık fasulyesi ekmiştim. Mısırla karışık Karadeniz usulü. Mısırlara dolansın misali. İnşallah dolanılacaklardır. İnşallah dolacaktır. Bunları nasıl ektim? Kökleri bayağı. Bugün mısırlarla.
Evet.
Köyde iş bitmez. Bugün fasulyelerimi, mısırlarımı kazıyorum arkadaşlar. Mısırları ile fasulyeleri aynı yere ektim. Karadeniz usulü. İnşallah mısırlara dolanacaktır fasulyeler. Onları nasıl ektim? Onların köklerini de büyük kazdım. Oydum. İçine mutfak artıklarından fermente olanlar olmuşlardan koydum. Bir avuç kara gübre koydum. Öyle ektim. Şu anda çok iştahlılar maşallah. İnşallah olacaktır. Şöyle en önemli özelliği köklerini doldurmak. Bütün yaz bitkilerin kökleri böyle dolması gerekiyor. Çok fazla derin kazmama şartıyla. Şöyle hemen bu kadar. Burada geçen sene karpuz vardı. Karpuzlar da başlamış çıkmaya. Herhalde karpuz patladı burada. Maşallah çok iştahlılar. Domateslerim de çok iştahlı. Arkadaşlar maşallah bir bakar mısınız? Bunlar tarla domatesi, oturak domates. Aralarına da mısır ekmiştim. Hafif gölgelendiriyor. Onları da çok böyle hıtır pıtır kazacağım. Yani çapayı derine koymayacağım, vermeyeceğim. Allah bereketini versin inşallah. Yani burada bir sırada salatalık var. Oh, onlar da çıkmış çok güzel. Bunlar da kazmak istiyor tabii. Yani kazmak derken kökleri mutlaka doldurulması gerekiyor. Burada da şeylerim var, bamyalarım. Onların kökleri dolacak inşallah. İşte işler böyle. Nohutlar çok güzel. Ama daha açmadılar tabii onlar. Başlamışlar azot şeyini salmaya, böyle pasparlak olmuşlar. Bu nohutların içinde çorapsız böyle gezersen arkadaşlar böyle nasıl tuzlu tuzlu böyle yakıyor insanın ayaklarını, bacaklarını. Ellerini de yakıyor tabii. Ot falan yolunca içinde azotunu atıyormuş.
Arkadaşlar, ben fasulyeleri, mısırları, domateslerin bir kısmını, yarıdan çoğunu, ta başta patlak mısırlarım var, onları, salatalıkları, bamyalarımı çapaladım. İnşallah Allah bereketini verir. Yağmurlar yağar, sularız. Olur. Kızartma kabaklarımız da, onlar da inşallah en kısa zamanda olacaktırlar. Allah bereketini versin. Çalışın bakalım. Oo, yapanlar çok. Şu anda aldım 7 yumurta arkadaşlar kümesten. 7'si de farklı boyut. 7'si de farklı boyutta. Şöyle bir bakın. Esas bunlar köy yumurtası. İçini kırsam içlerini, hepsinin de renkleri de farklı. Pazarda satılanlar arkadaşlar hepsi aynı boyutta, torna makinesinden çıkmış gibi. Onlar çiftlik yumurtası. Böyle 18 saat mı 20 saat mı ışıkta tutanlar, uyumayanlar. Bizim tavuklar erkenden uyuyorlar. Hepsi böyle farklı yumurtluyor. Esas köy yumurtası bunlar. Kırsak içi dediğim gibi içleri hepsi farklı renkte çıkacaklar. Birisi koyu, birisi daha açık, birisi daha koyu, öyle. Renkler dışarıları da aynı. Tabii ki farklı. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Burada videomu kapatmak istiyorum. Mutlu, huzurlu, koronasız günler olsun inşallah. Videolarımı beğenip abone olursanız, beğeni butonuna da basarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Daha önce dediğim gibi de emekliler evde oturmasın. Bir şeylerle meşgale olsunlar. İnsana böyle daha dinamik yapıyor, daha sağlıklı yapıyor. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnsana mutluluk veriyor.